Arkadaşlar herkese selam. Bitcoin anlık olarak seksen sekiz bin dolarlarda. Oldukça bu videoda sohbet, doğaçlama şekilde gideceğiz. Kayda başladık ve hiçbir hazırlıksız bir şekilde doğaçlama, söylediğim gibi sohbet babında bir video olacak. Neden seksen sekiz bin dolarlarda Bitcoin alma cesaretinde bulunamıyoruz? Fakat verilere, on-chain verilerini incelediğimizde aktif adresler sayısını incelemiştik bu videodan önce. İşte Bitcoin'in yüz yirmi altı bin all time high seviyesine çıktığında aktif adres sayısı, yani alıcıların çoğaldığını gözlemledik. Peki seksen sekiz bin dolara, seksen bin dolara düşen Bitcoin'de aktif sayısı, açılan adres sayılarının neden büyük bir ölçekte düştüğünü görüyoruz. Bunun sebebi tamamıyla arkadaşlar tıpta, finansta ve halkın normal konuştuğu ve halk diliyle de birçok terimi var. Genel olarak arkadaşlar biz şöyle e, tıpta buna ne deyiliyordu arkadaşlar? Herd mentality. E, bu sürü psikolojisini adlandırılan ve finansta da FOMO, birçoğumuzun duyduğu Fear Missing Out diye söyleniyor arkadaşlar. Halk diliyle de coin gibi, sürü psikolojisi gibi e, alanlara atıfta bulunuyor. Yani Bitcoin'in düşüş durağan bir seviyedeyken kalkıp kimsenin almaması, aktif adreslerinin düşüp olması, yüz yirmi altı bin dolarlarda kaçırıyorum korkusunun tamamıyla beyin işletim sistemine gönderilen mesajlarla ilgili olduğunu bilmemiz gerekiyor. Burada arkadaşlar para yönetimi evet çok önemli, fakat en aktif yönetimlerden bir tanesi de neydi arkadaşlar? Psikoloji yönetimi her anlamda çok önemli arkadaşlar. Psikoloji yönetiminde nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Duygularımızı, düşüncelerimizi ve stratejilerimizi daha önceden belirleyerek bunlara bağlı kalmak çok önemli. En önemlilerinde işte finansta çok kullanılan neydi arkadaşlar? D C A yani D C A, Dollar Cost Average. Bu işte sürekli parça parça alım, işte atıyorum yüz yirmi altı bin dolarlarda Bitcoin almaya karar veren bir insanın yükseliş ihtimalinde neler yapacağı ve düşüş ihtimalinde neler yapacağını daha önceden planlaması gerekiyor. yüz yirmi altı bin dolar, dolarlarda aldım. Olası bir sert geri çekilmelerde alım yapıp alım ortalamamı düşürmem gerektiği planını daha önceden yapmamız gerekiyor. Ki piyasadaki, bakın arkadaşlar, Bitcoin soldan sağa baktığımızda yatırımcısını hiç kaybettirmemiş bir varlık. Sürekli al sat ve sürekli fikir değişimi odaklı insanların kaybettiği bir pazar bu. Bu pazar her tarafta geçerli. Bu işte altında, Daha kısa, yani daha uzun vadede olan bir süreç içerisinde olsa da altının da bir grafiği var. Altının da tahta, tahtacıları, yapıcıları, market maker'ları, balinaları var arkadaşlar. E, Bitcoin'de yedi yirmi dört çalışan bir sistemden bahsediyoruz. Bu finansal e, alan içerisinde işte Türkiye'de Borsa İstanbul belli saatlerde kapanıyor. E, birçok endekslerin kapandığı saatler var. Fakat Bitcoin yedi yirmi dört işlediği için arkadaşlar ve total market değerinin ufak olmasından dolayı oldukça spekülasyona açık bir alan olduğunu unutmamamız lazım. Fakat teknolojiyle ilerleyen blockchain tabanlı birçok yapının burada geliştiği, işte Bitcoin ne dedik arkadaşlar? Peer to peer, kişiden kişiye gönderim sistemini geliştiren, tıpkı altın gibi dijital altın olarak adlandırılan, işte zamanında bir dolarken elli sentken bugün düşmüş ve korkunun Fear Greed endeksinin kırmızı en çok korkulu alanda olduğunu görüyoruz. Bu alan içerisinde ne yapmak gerekiyor? İşte bu alan içerisinde arkadaşlar zamanında Bitcoin'in on dolarlardan bir dolarlara, yüz dolarlardan on dolarlara düşmesi gibi korkunun hakim olduğu alan içerisindeyiz. Fakat görüyoruz ki soldan sağa baktığımızda Bitcoin daima yatırımcısına kazandırıyor ve hiçbir finansal enstrümanın getirmediği kazançları veriyor. Burada arkadaşlar işte şu düşüşlerde bir kez daha kendimizi sorgulayarak piyasadan ne beklemeliyiz, piyasaya ne vermeliyiz? Duygu yönetimi burada oldukça önemli arkadaşlar. Bunları e, oldukça önemseyip e, daha bilinçli bir şekilde yatırım yapmanın daha doğru olacağını düşünüyorum arkadaşlar. İşte amigdala gaspı var. Amigdala gaspı da işte beynin düşüşte ya da panik anında ya da endişeli korku e, kişiye göre bir değişir arkadaşlar. E, anında korku, panik ya da takıntı yaptığımız bir alanda amigdala gaspı e, devreye girerek arkadaşlar ne yapıyor? Daha doğru düşünmemizi engelleyen bir alan oluşturuyor. Burada da piyasaların aniden bir düşüş olasılığında beyin burada devreye girerek buradaki arkadaşlar sorgulamadan doğrudan bir tehdit var algısı, piyasayı kırmızı görmesi insanların oradaki davranışsal finansal hareketlerini doğru yapamayışı ve algılarının tamamıyla fiyata odaklanması, düş işte düştüğünde güvende değilsin, yükseldiğinde güvendesin algısını oluşturması beyne doğrudan komut gönderiyor. Ekrana baktığınızda kıpkırmızı gördüğünüz bir ekranda beyne doğru sinyaller gitmiyor arkadaşlar. Tabii ki bunu yüzeysel olarak yapanlar var. Kırmızı gördüğünde panik, satış, param gidiyor, ne yapmam gerekiyor derken beyin bu fonksiyonları doğru okumayıp sizi işte yanlışa yönlendirip ya da anında büyük bir zararda satmanıza sebep oluyor arkadaşlar. Bu alan içerisinde finansal okuryazarlık, psikoloji yönetimi gibi alanlarda kendimizi mutlaka geliştirmemiz gerekiyor ki bu düşüşlerin birer ürüne güveniyorsanız fırsat olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Geçmişte işte ya yüz yirmi altı bin dolarlardan seksen bin dolarlara, hatta daha fazla işte iğne şeklinde e, alanlara, daha düşük alanlara gerilediğini gördük. Bu alanlardan alım fırsatı e, değerlendirmesi yapanlar iğne şeklinde sonrasındaki yükselimde düşüşlerde bile kar edilebildi arkadaşlar. İşte vadeliden bahsetmiyorum, spot alandan bahsediyorum. Bu alanı doğru okumak lazım. D C A, D C I alanını daha iyi okumak lazım. Parça parça alım en doğru ortalama ile e, ürünü biriktirmek anlamına gelecektir. Bu alandaki e, birçok ürün biriktirirken mutlaka arkadaşlar D C A taktiğini uygulamamız gerekiyor. Altın da olur, gümüş de olur, bitcoin de olur, altcoin'ler de olur. Güvendiğiniz ürünleri mutlaka tek parçada değil de parça parça alımlarla uzun vade biraz daha sabırlı e, vade içerisinde biriktirmenin mutlak kazanç yolunun açıldığını görüyoruz arkadaşlar. Şu alan içerisinde gördüğümüz Bitcoin'in işte düşüşleri, Bitcoin'in daha da alt seviyeleri ineceği konuşultusu tamamıyla doğruyu ve gerçekçiliği yansıtmadığını görüyoruz. İşte bu alan içerisinde altınla ilgili konuşmuştuk geçmiş dönemlerde. Gram fiyatı yedi yüz elli T L'lerdeydi. Altının kaçınılmaz bin, bin iki yüz, bin beş yüz T L'leri kırıp pozisyonları yukarıya doğru gideceğini çok konuşmuştuk. Ama yatırımsal açıdan altını ben şahsen almıyorum. Çünkü Bitcoin'i daha değerli görüyorum. E, bu alan içerisinde altının dünya çapında çok talep gördüğünü ve yükseldiğini gördük. Fakat Bitcoin'den yine kazançlı altın çıkılmadı. Altının uçtuğu konuşulurken Bitcoin'in kazanılmadığı, kazandırmadığı bir alanı konuşuyoruz. Fakat ölçeklere baktığımızda altından Bitcoin'in daha fazla kazandırdığını görüyoruz arkadaşlar. Tamamıyla olay sürü psikolojisiyle ezber adımlarla gidildiğinden dolayı buradaki büyük illüzyonu görmüyoruz arkadaşlar. Bitcoin'le hiçbir altını değil, hiçbir enstrümanı kazanç açısından kay-, karşılaştırmamız doğru olmayacaktır. Evet, volatil bir varlıklar çünkü arkadaşlar yapısal gereği bugün altının, e, piyasa değerine baktığımızda otuz iki otuz beş trilyon dolarlara çıktı. Bu dev bir market değeridir arkadaşlar. Bitcoin'in piyasa değerine hatta anlık olarak bakalım şöyle arkadaşlar.
Şu anda Bitcoin'in piyasa değeri, total market değeri bir nokta yedi trilyon dolar. Yani iki trilyon bile, iki trilyon dolar bile değil arkadaşlar. otuz iki otuz beş trilyon dolarlardan altın için bahsediyoruz. Yani altın kocaman büyük bir kaya parçası olarak düşünürsek Bitcoin küçük bir kaya parçası. Yani Bitcoin'i yerinden oynatmak, e, inişleri çıkışları yaptırmak daha kolay. Fakat büyük bir kaya parçasını tek bir insanın yerinden oynatması oldukça zor arkadaşlar. İşte altındaki bu hareketliliğin kısıtlığı tamamıyla market değerinden geliyor. Bitcoin'de yıllar sonra, on yıllar sonra böyle olacaktır. Fakat Bitcoin'e erken yatırım yapanlar oldukça kazançlı çıkacaktır arkadaşlar. Bu zaten iktisatta, ticarette e, net bir şekilde Bitcoin'in white paper'ında bunlar yazıyor arkadaşlar. Bitcoin'in kısıtlı olması, işte altının bir şekilde arzının çoğaltılması, altın çok kısıtlı arz ile bilinse de altında bir çeşit oyunlar arzıyla dönebiliyor. Bitcoin'de bu white paper'da sabitti. İlk çıktığı günden bile Bitcoin'in yirmi bir milyon sabit arzlı olduğu kaçınılmaz, yazılımsal olarak tamamıyla arkadaşlar pik noktası belirlenmiş bir şekilde Bitcoin birçok alanda altından daha güvenilir sisteme sahip arkadaşlar. İşte altının sahtesi yapılabiliyor. Bir şekilde kandırılabiliyor. Bitcoin'in sahtesi yapılamıyor. Çünkü arkadaşlar dağıtık bir ağ yapısı var. Nodal dediğimiz e, buradaki dağıtık, hiç kimse birbirini tanımadan Bitcoin'in güvenliğini koruyor. Yani sahte bir Bitcoin üretmek neredeyse imkansız arkadaşlar. Bunu yapmak oldukça oldukça çok fazla zor seviyelerde. Yani altının sahtesini yapıp e, piyasaya sürmek e, oldukça basit olurken işte altına bakır falan karıştırılıyor. E, saflığı gideriliyor. Fakat Bitcoin'de böyle bir şey yok arkadaşlar. Bitcoin'in işte para karşılığı, e, para neydi kabulü görülen başlıklarda arkadaşlar. Neydi? Bitcoin'in e, bir Bitcoin yüz milyon adete bölünüyor. Paranın en büyük özelliği bölünebiliyor olması gerekiyor. Bitcoin bu özelliği dibine kadar karşılarken altın bunu karşılamıyor. Altın bir yerden sonra bölünebilir özelliği yok. Daha da halk dilinde anlatılması gerekirse kuyumcuya gittiğinizde elli T L'lik yüz T L'lik altın almak istiyorum dediğinizde cevap böyle bir sunum olmadığını göreceksiniz. Çünkü altının bölünebiliyor özelliği yok arkadaşlar. Daha doğrusu çok bölünebiliyor özelliği yok. Yani paranın karşılığını tam manasıyla altın karşılamıyor.
Fakat Bitcoin'e döndüğümüzde bir Bitcoin'in yüz milyon adete bölündüğünü, işte borsalardan on T L'lik, on beş T L'lik, yirmi T L'lik Bitcoin alınabiliyor olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Yani Bitcoin her açıdan altını oldukça ön planına geçiyor arkadaşlar. Bu anlamdan dolayı da Bitcoin'in ne kadar değerli bir varlık olduğunu görmek için sürekli fiyatının yükselmesi gerekmiyor. Fakat göreceğiz ki önümüzdeki yeni yılda Bitcoin oldukça fazla konuşulacak, oldukça yükselişlere ve birçok enstrümanın dünya çapındaki, daha doğrusu tüm enstrümanları geçerek yüzdelik açısından fazla kazandıracağına inanaraktan Bitcoin yatırımı yapmaya şahsen devam edeceğim arkadaşlar. İşte uzun vadede, çok uzun vade düşünüyorsanız işte günlük arkadaşlar bir sigara paketine e, yatıracağımız paraları alım yapmak Bitcoin'de oldukça doğru bir strateji olacaktır. E, baktığınızda biraz daha burada neleri konuşmuştuk arkadaşlar? E, alan içerisinde beynin algısındaki e, birçok olayı konuştuk. Beyinde bazı algılar oldukça yanlış. İşte sigaranın herkes zararlı olduğunu biliyor. Fakat üzerine ekstra korkutucu e, amblemler koyarken işte sigara kanser ettiği, tekerlekli sandalyede e, oldukça zarar verici içerikler sigara paketlerinin üzerinde. Fakat insanlar arkadaşlar sigara paketini gördüğünde o resim beyine algı olarak ulaşmıyor. İşte daha dedim, daha demin konuştuğumuz alanlar, amigdala gaspı, işte beynin aslında gözlerin gördüğü değil de beynin ne algıladığı burada çok önemli. Sigara paketini gören insanlar doğrudan hazzı, yani o sigarayı içmek istediği, odaklandığı alan içerisinde işte orada bir e, sigaranın ona ne kadar zarar vereceğini algısı tamamıyla arkada kalarak burada arkadaşlar karar verme, doğru düşünceyi yönetme e, algısının tamamıyla arka planda kaldığı, beynin işte şu kısımlarında arkadaşlar karar verme mekanizmaları var. Yani bizi koruyan mekanizmalar. İşte sigara içmemeliyiz, sağlığa zararlı, bize uzun vadede kalıcı hasarlar verecek, öldürecek bir e, ürün arkadaşlar. Fakat biz bunu tamamıyla karar mekanizmasının dışına çıkarak arkadaki hayvansal beyin dediğimiz tamamıyla duygu, düşünce yönetimin devre dışı kaldığı karar mekanizmasıyla arkadaşlar karar vererek ne yapıyoruz? Doğrudan o sigarayı içmeye odaklanıyoruz. İnsanlarla hayvanların arasındaki beyin yapısı çok benzerdir. Hayvanlardan bizi ayıran özellik e, bu alan içerisindeki ön karar loblarında arkadaşlar. Bu karar mekanizması bizi hayvanlardan oldukça ayırıyor. Fakat insanlar bunu Birçok alanda kullanmayı tercih etmiyor arkadaşlar. İşte yatırım dünyası da tamamıyla böyle. İşte yüz yirmi altı bin dolarlardan Bitcoin almayı kabul eden birçok insan oluk oluk hesapların açıldığı ve yığıldığı alanı on çemberlerinden görebiliyoruz. seksen bin doları düştüğünde bu fiyattan alır mısın dediğinde piyasa buna red cevabı veriyor. İşte bu alan içerisinde de arkadaşlar ne kadar beyni ya da düşünceleri yönetebildiğimiz sorusu akla gelmesi gerektiğini düşünüyorum. İşte benim kazancım çok az, zor geçiniyorum diyenlere de Bitcoin çok büyük fırsatlar sunuyor. İşte ev arabayı sat, kredi çek gibi düşüncelerden tamamıyla uzaklaşmak gerekiyor. Bunlar yanlış arkadaşlar. Ev araba satılarak, kredi çekilerek altında alınmaz. Ya ben işte kredi çektim, altına bastım, bak kazandım. Bu tamamıyla arkadaşlar şans eseri döngüde tesadüfe denk geliyor. Bunu hiçbir yerde yapamazsınız. O zaman her alanda kredi çekerek kazanın. Yani kredi iyi borç anlamında kullanırsanız evet büyük kazançlar verecektir. Fakat dönemsel şansa bunu yorarak sürekli yapmak mutlaka büyük kazançları beraberinde getirecektir. Doğru hareketi arkadaşlar, devamlılık, süreklilik mutlaka e, özel istek, irade ve devamlılığı getiren yatırım mutlaka kazanca bizi ulaştıracaktır. Bitcoin arkadaşlar daha demin de söylediğim gibi bizlere zarar verecek maddeleri, sigara gibi ürünleri almak yerine daha sabırlı, ufak ufak miktarlarda sürekli biriktirmek Bitcoin'in yüzdesel kazancı muhakkak arkadaşlar tüm ürünlerden daha fazla olacaktır. Bitcoin işte birçok kesim için fırsatı beraberinde getiriyor. Bunları düşünüp tek tek not alıp araştırıp ve bilinçli bir şekilde masaya bu seçenekleri koyduğunuzda kesinlikle Bitcoin'in iyi bir varlık, iyi bir yatırım aracı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Daha düşünerek, daha yavaş hareket ederek mutlaka arkadaşlar kazançlı bir süreç içerisine gireceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, esen kalın.